Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yine sizlerle başka bir mekandayım. Evet, arkamda gördüğünüz şelale o kadar güzel ki şu an bana bakmıyorsunuz. Burası Kayseri'nin Yahyalı ilçesinde bulunan Kapuzbaşı Şelalesi. Size kısa da olsa burayı anlatacağım. Drone görüntüleri alacağım. Fotoğrafları alacağım. Hepsi şimdi bu vlogda sizlerle. Evet, drone uçuşu yapacaktım fakat sinyal olmadığı için drone uçuramadım. Size yine de aşağıdan görüntüler veriyorum. Yine şelaleye giderken böyle patika yoldan gidiyorsunuz ve çok güzel otantik gördüğünüz gibi çitlerle doğanın kalbine iniyorsunuz. Evet, tam yanındayız. O ihtişamlı şelalenin sadece birinin yanındayız. Yüzüm şu an sırılsıklam. <laughs> Gözde'ye bak nereye gidiyor. Kız nereye gidiyorsun? He? Gel buraya. Kız gebereceğim, buraya gel. Gözde hayır. Gel buraya. Hayır.
Kanka hayalim
Ya hayır, tamam hayır, orada dur.
Evet arkadaşlar, hava buz gibi.
Görüyorsunuz. Şelale. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Arkadaşlar şimdi şelalenin en ihtişamlı yerindeyiz. Burası dünyanın ikinci, Türkiye'nin birinci en yüksek şelalesi.
Elmaların yerine
En büyük değil bakın, en yüksek şelalesi. En büyük terimini aradım fakat bulamadım. Gerçekten de yükseklik konumundan, şelale genişlik konumundan evet büyük görünüyor. Parça parça birkaç yerde de bulundukları için büyük veya yüksek fark etmiyor. Türkiye'nin bir gururu Kapuzbaşı Şelalesi görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şelaleye çıkarken böyle bir yapaysal e, değirmen var. Değirmenin ön yüzü böyle. İçine girilmiyor. İçi e, kapı kapalı. O yüzden içine giremiyorsunuz. Arka tarafta değirmenin çarkını görebiliyorsunuz.
Gamze.
Burada. Oraya geçmek tehlikeli fakat e, geçenler var tabii. Gördüğünüz üzere. Ve şelale devasallığıyla yukarıda göz kamaştırıyor. Şimdi tekrardan bu patika yoldan şelaleye doğru hızlıca sizi götüreyim. Videomdan dakikalar gitmesin. İzlemeyesiniz sonra. İnsanlar bayram seyran demeden buraya akın etmiş. Yukarıdan görüyorsunuz yine değirmen ve çarkının dönüşünü, suyun gidişini ve şu an evet o biraz önce gördüğünüz büyük şelalenin tam yanındayız. Sesten beni zor duyabilirsiniz. O yüzden konuşmayı kesip sizi buranın huzuruna bırakıyorum. Gözle fotoğrafını çekemiyor ablamın. Sonra diyor ki niye gözlerini kapatmışsın? Kız geçilmeyecek yere geçmiş. Şu an tehlikenin içinde poz veriyor.
Ya niye gözlerini kapatıyor?
Bak daha.
Niye kapatıyor? Gözlerini kapatma. Allah Allah. Kapatsana.
Bakayım. <laughs> Çektiğim fotoğrafa bakayım.
Allah Allah. Bak hele ya.
Yakınlaştır. Elini çek elini.
Bak.
Bak. <laughs>
Tövbe estağfurullah. Anam sabit dursana. Oynuyor.
Delirdi.
Bak daha kapatıyor.
<laughs> Buraya gelenlere benden tavsiye, günübirlik gelip dönmek çok yorucu. O yüzden geliyorsanız en az bir gün konaklamalısınız. Ama buranın tadını çıkarmak, e, fotoğraf çekmek ve elinize bütün materyalleri biriktirmek istiyorsanız tabii iki üç gün bence yeterli. O yüzden kısa süreliğine geldiğim için çekebildiğimi, yansıtabildiğimi yansıttım. Hala drone uçuramadığım için moralimin bozukluğu nasıl suratıma belli. Vurmuş. Sağlık olsun. Evet arkadaşlar, buraya geldiğinizde yanılıp yenilip buraya oturmayın sakın. Şu yazan çörekçi pansiyona. Kendileri zaten hizmette sıfır. Kendi aile sohbetlerinden müşteriye hizmet etmiyorlar. Ayrıca fiyatlar da çok pahalı. Sakın buraya gelmeyin. Evet, Kapuzbaşı'nı nasıl buldunuz?
Çok güzel. Harika.
Yemek nasıldı?
İğrenç. Berbat. Tavuk çiğdi. Ve çok pahalıydı.
Kanka yemek nasıldı?
Berbat.
Yemek nasıldı?
Berbat.
Evet, dediğim gibi çörek restoranta sakın gelmeyin. Paslı tellerle tavuğu çiğ pişirip önünüze koyuyorlar. Arkada görüyorsunuz poz veren bayanlar. Bizimki hala delleniyor. Bir vlogun daha sonuna geldik. Başka bir vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.